Geç kış, erken ilkbaharda arılar yavruya başladığında su ihtiyaçları artar, yavru miktarına bağlı olmakla birlikte. Bu dönemlerde arının suya çıkması sizin ona kek verip vermemenizle alakalı bir şey değildir. Sadece arının yavruya başladığı, başlamasıyla alakalı bir şeydir. Kovan içerisindeki nem, nemi ayarlaması gerekir ki kuluçka faaliyeti devam edebilsin. Ve ayrıca arı sütü salgılarken arı sütünün çok büyük bir oranı sudur. Suya ihtiyacı vardır. Arıların onu karşılaması gerekir. Bu yüzden bu dönemlerde hava sert iken uzak mesafelerde arıyı su, arıya su aratmamak için yakın bir yerlerde buna benzer bir düzenek kurmak arının sağlığı ve yolda tela-, telef olmaması için iyi bir yöntem diyebilirim. Ne maksat nedir? Onu anlarsak elinizde, şartlarınızda ne var, nasıl yapılabilir görürsünüz. Geniş bir yüzey. Güneşin hava şu anda sert, çok sıcak değil aslında. Ee, uzun mesafeye arının uçmasını e, müsaade edecek derecede değil ama mesafe yakın olmasından kaynaklı ve şu yüzeylerin güneşin e, radyasyonu ile birlikte ısınıyor ve şu taş kütlesi bir termal, e, thermal mass, e, termal bir kütle oluşturuyor. Yani ısı buna e, depolanıyor diyelim ve şu yüzeylerde ise ısınma çok daha fazla oluyor ve suyu da ısıtıyorsun. Şuralara konan, taşa konan arı sıcak bir yüzeyin üzerinde e, bulunmuş oluyor. Hava koşullarından, e, havanın sıcaklığından bağımsız olarak daha yüksek bir ısı oluşmuş oluyor. Bir nevi mikroklima. Şu anda elimi şuraya dokundurduğumda bariz bir şekilde sıcaklığı hissediyorum. Yani bayağı bir sıcak. Ama başka bir yer olsun, hava olsun, o kadar arada bariz bir fark var sıcaklık açısından. Şu an bu videoyu çekerken hava biraz daha erken. Öğleden, öğle vakti, öğleden sonra hareket daha da fazla artacaktır. Ve su daha da fazla ısınacaktır. Ve şu anda Bu suyu, suyu bitirmişlerdi. Sabah e, tekrar doldurdum. Ve şu su doldurduğum zamankinden iki saat falan oldu diyelim. Herhalde o civarlarda bir şey. Yani ısı yönünden fark da var. Biraz ısınmış dahi. Yani soğuk gelmiyor elime. Normalde arı soğuk suyu içip e, vücut ısısını düşürüp felç olmasına sebebiyet vermi-, vermiyor. Yani arıya bir kolaylık. Arı normalde e, sıcaklık, hava sıcaklığı e, arıyı felç edecek derecede düşük olsa dahi arı vücudun, yani midesindeki balı harcayarak, kanat kaslarını da çalıştırarak uçarken ya da durduğunda da çalıştırır kanat kaslarını, kanatları hareket etmese dahi bir ısı üretir. Yani bir o denge, o aralıkta e, hava şartları, uçuş şartları müsaade etmese dahi e, arının sağlığına, e, kaslarındaki ısıttığı enerjiye, ısıya bağlı, mesafeye bağlı mikroklima, işte bu e, güneş radyasyonu, solar radiation, ona bağlı olarak birlik, bağlı olmakla birlikte arı hala çalışabilir. Bu benim tecrübelerime, ölçümlerime göre güneşli olduğunda arı beş derece hava sıcaklığı minimum beş dereceye kadar çalışabiliyor. Onun altında uçuşunu kesiyor. Yakın mesafede arı beş dereceye kadar çalışabiliyor ki beş derecede arı çoktan e, soğuk dolayısıyla bile felç olup ölmesi gerekir. Ama o düzeneyi çalıştırdığı için e, ölmüyor, çalışabiliyor hala. Şu an dahi beş derece değil, şu anda sekiz derece filan herhalde ama güneşin etkisi, mesafe, yüzey sıcaklığı, arı bunların hepsini kullanarak e, felç olabileceği bir sıcaklık olsa dahi hava sıcaklığı bu aralıklarda çalışabiliyor. Hava sekiz derece ama su yirmi bir buçuk derece. Plastiğin şu kısmı yirmi sekizi gösteriyor. Bakalım bu taraf. Bu taraf otuz dört derece. otuz bir derece, otuz bir buçuk. Ha, dur taş bakalım ne kadar. Taş yirmi iki derece.
Daha kenarına tutuyorum suyun. yirmi altıya çıkıyor. Yani hava sekiz derece olmasına rağmen güneşin radyasyonunu kullanarak suyu ısıtıp arılara rahat bir su taşıma ortamı sağlama yöntemi. Fizik kurallarını, bilim kurallarını kullanarak şartları arılar için olumlu hale getirmeye çalışıyoruz.